Herkese merhaba. Biz şimdi bugün e, arabamıza çeki demiri taktırmaya gidiyoruz. Neden ben de gidiyorum? Bu erkek işi. Çünkü sanayi seviyorum. Ve Yasin Bey'i hiçbir zaman yalnız bırakmam. E, şimdi Beşiktaş'tayız. Şişli'de oturuyoruz. Bulduğumuz çeki demirci de nerede? Üm Yok ya, ne Ümraniye'si?
Maltepe.
Ha, Maltepe'de. Yolları molları göstermeyeyim şimdi, uzatmayayım. İki boğaz falan gösteririm. İstanbul'da yaşamayan da boğaz görsün. Herkese merhaba tekrar. Ee, şimdi şurada arabamız yapılıyor. Geldik. Bir, bir buçuk saat falan sürüyormuş işlem. Ee, yukarı aynen tampon söküyorlar.
Tamponu söküyorlar.
Şimdi burada da karavan işi de yapıyorlarmış. My Karavan'ı e, ne yapıyorlar? Satış.
Aynen bayağı iyiymiş.
Ha, satış bayileriymiş. Ee, burada da işte üç tane falan dışarıda karavan var. İçeride de bir tane karavan var. Biz de böyle açtık bilgisayarları. Dediler geçip oturabilirsiniz.
Açtık ısıtıcıyı da.
Ve Webasto'yu da açtık şurada.
Daha ısınmadı ama.
Aynen, daha yeni açtık. Şimdi bir yandan çalışacağız. Bir yandan arabamızın bitmesini bekleyeceğiz.
Evet.
Bu arada e, arabamız e, şey Peugeot iki bin sekiz, iki bin on beş model.
Aynen.
Ne kadar tutmuştu fiyat Yasin?
Aa, sanıyorum dört, dört bin vereceğiz.
dört bin ustaya vereceğiz.
Ee, T S'ye altı yüz civarı vereceğiz. üç yüz civarı da şeye, otele.
Ha.
Yani beş bin liraya her şeyle mal olmuş olur.
Mal olmuş olacak.
Bir de sigorta için şimdi zehir ettireceğiz. Belki orada da bir fark ederiz ama zaten arabanın sigortası bir yıl olmuş olacak bugünden itibaren. Yani o farkı verirsek de sigortaya vereceğiz.
Hmm.
Evet.
Böyle işte. Şimdi dedik ki hazır karavanın içerisinde oturup çalışıyorken bir bunu da küçük bir çekeyim de istedim. Ee, bu My Karavan'ın üç altmış modeliymiş. Şu yanlardaki sinekliklerdi işte, ne bileyim perdeydi vesaireydi, yerli malı.
Evet, bunlar yerli.
Bir tek şu
Tamam.
şey ithal mal. Bunun da farkı anlaşılıyor yani. Şunu çek bir de Yasin Bey.
Tamam.
Alt tarafta biraz daha anlaşılıyor aynen.
En çok şunlar anlaşılır. Bak bunun perdesi bu.
Evet.
Bununki bu. Bayağı bir fark var.
Bir de bunlardan hiçbir şekilde dışarıdan içeriği görünmüyor yani.
Bu güneş almıyor. Bir de güneş de hiç almıyor. Yansıtma şeyi var.
Bunda güzel olan şey bizim mesela buralarda şey açıklık var.
Bizde normalde orada raf yok. Sonradan yaptım yani.
Aynen, sonradan da hani burada şimdi böyle kapalı bir şekilde olması güzel olmuş. Geniş tabii bizimkine göre. Bizimki üç on.
İşte fark burada bizimkiyle şu.
Şimdi ustalar falan burada vakit geçiriyor biraz. O yüzden sigara vesaire bir şeyler falan var. Ama güzel. Ha, bu şeyli değil. Bas çek değil.
Değil mi? Ha.
Ha, bu öyle değil.
Tut çek onlar da işte. Bizimki de tut çek. Bas çek değil.
Ha.
Bu da genişmiş bayağı.
Ora geniş, evet.
Bizde ne var orada geniş değil? Ha, bizde alttaki dolap büyük.
Şöyle ranzası var. En güzel şey bence şu değil. Bunu artık herkes hediye ayağına yapıyor yani. Şurada şöyle bir dolap var ya, küçük bu, bu tarafa ulaşım var ya. Biz diyoruz ki hani hep nasıl ya ayakkabıları nereye koyacağız, nereye koyacağız filan.
Aynen.
Aslında girdiğinde direkt buraya ayakkabını filan koyuyor olacaksın. O yüzden o güzel. Bilmiyorum, biz ona hala daha bir çözüm bulamadık. Burada banyosu var. Şöyle şey yapmışlar. Çok benim hoşlandığım bir şey değil.
Kötü yerli firmalar mesela duşakabin koyuyorlar genelde. Bizimkinde de işte bunda da bak ahşap kapatıyor.
Mesela şurada da bir alanı var. Gayet de güzel yani o alan. Hani şu borunun mesela içeride olması hani güzel.
Şey de güzel, kapı sistemi de güzel.
Ben hoşlandım o şeyden. Aa, dolap da varmış burada. Bunu görmedim mi?
Yani var mı?
Aynalı dolap varmış.
Ha.
Güzel.
Kapısının şeyi de güzelmiş sistemi.
Ne var kapısının sisteminde?
Bizimki de böyle mi? Ha yok, bizimki daha güzel. Kapı tam içine giriyor. Tam yuvaya giriyor.
Şu mesela, şu da şey, yerli malı.
Hmm. Camı da yerli.
Ya kötü değil, güzel ama
Camlarda da öyle. Bunlar hep yerli. Bir karavan camı şu plastik.
hani Yasin Bey'in söylediğine göre bu çok pahalıymış.
Bosch modeli yüz binin üstündeydi bunun.
Yani o kadar verilir mi?
Bilmiyorum ben. Bunda bir tek beni şey etkiledi.
Şimdi biraz
Şu arka cam olması çok etkiledi.
hı, evet, onu şey orada şimdi battaniye var diye çok göstermedim. Evet, şurada da böyle bir şey var. Ya bu camı mesela açtığınızı düşünün.
Bu çok güzel oldu.
İşte zaten buraya adamlar full cam koymuş.
Aynen.
Şunu açtığınızı düşünün.
Bizimkinde arkada hiç cam yok. Bizde bu üçü var.
Hani yaz günü
Bir de üst var.
işte yaz günü mesela yemek yapıyorsun.
Şu da çok güzel olmuş.
Gayet hani her taraf ceyran olup içeride böyle bir koku olmaz. İşte ne bileyim, havalandırması falan bayağı iyi olur diye düşünüyorum. Asla dayanamadı. Sigara içme bahanesiyle şu an gitti. Bana da çayımı getirdi. Oh.
Evet, şimdi takılıyor. Zaten direkt kendi yerlerinden takılıyor.
Video editi yapıyor.
Geldiğimiz yere çekmemiştim. İki dakika Opet'e gittik. Herkese merhaba tekrar. Şimdi ustanın yanından çıktık. İşte şöyle bir belge verdiler bize. Şimdi onu da çekeceğim. Gerçi çok da bir şey yani anlayacağımız bir şey yok gerçi de. İşte şey yazıyor. Mesela burada önemli. Diyor ki teknik açıdan müsaade edilen motorlu aracın çekebileceği azam, azami kütle frenli.
Bu arabaların kapısında yazıyor. Sağ kapısında yazıyor ya da kullanma kılavuzunda yazıyor. Ama projeyi çizen makine mühendisi zaten internetten girip bakıyor.
Ha bunu adam internetten mi bakıyor?
Tabii.
E ne yapıyor adam?
Hı hı. Yok şeye çekme kapasitesine oradan bakıp yazıyor arabanın. Yani üretici firmadan bakıyor internetten ne diyeyim. Ne yapsın adam, vahiy mi?
Hayır çeki... <laughs>
Allah'ım kaç kilo çeker mi desin yani girip bir yerden bakmadılar.
Hayır çeki demiri için yani özel ne yapmış oluyor yani adam?
Çeki demirini kendini çiziyor daha. Şaseye masaya bağlantıları.
He. İşte yani ben bir şey yapıyor olmalı çünkü.
Yalıyor. Çeki demirini yalayıp takıyor.
<laughs> Neyse işte bizim arabamız için o mesela sekiz yüz yirmi kilo yazıyor. Karavanın boş halinin altı yüz doksan kilogram olduğu.
yedi yüz on.
altı yüz doksan da ya.
Yok, bizimkinde direkt boş hali dediğinde de güneş paneli falan olduğu için yedi yüz on kilo. Biz ekstra bir tane akü eklettik. on beş yirmi kilo, hadi yirmi de yedi yüz otuz kilo yaptı. İşte ekstra Webasto var. beş onda o desen yedi yüz otuz beş falan oluyor. Yani bizim karavana işte tabağı, çanağı, her şeyi koysak da biz limiti aşmıyoruz. En fazla yedi yüz altmış yedi yüz yetmiş kilo yapıyor ki zaten biz yedi yüz elli kilo altı diye geçtiği için şu an öyle bir uygulama yok ama olur da bir polis çevirir, kantara sokarsa ceza yemiyoruz. yedi yüz seksene kadar falan limiti var. Ama çoğu yerli firma, isim vermiyorum. Daha önce biz de sipariş vermiştik bazılarında. Onlarda mesela kantara soktuğumuzda en az bir ton geleceği söyleniyor. Çünkü zaten mobilyaları falan M D F.
Kavak kontra değil.
Yani bizde bu farkı yaratan Kavak Kontra'nın hafif olması. Şu an ki onlarda boş hali bile ben bizim dolu halimizden ağır olduğunu düşünüyorum onların. T S burada mı? Tamam. Sol karşı, tamam.
Evet, belgemizi aldık. Onaylandı diye yazıyor kapı gibi.
Dakika bir bakayım sağ yolu kapatıyor elimde de belgeyle.
<laughs> Şimdi buraya çok yakın bir tane noter varmış.
Aynen.
Normalde onu evin oradaki bir noterden yaptırmayı düşünüyorduk da toplantısı vardı Yasin Bey'in. Bir de üzücü bir haber aldı.
Ha, evet ya. Dur bakalım ya, umarım olmaz.
Sanırım biz şimdi, ya ben zaten hala öyle çalışıyorum da, işte Yasin Bey de hibrit gibi çalışıyordu. Sadece Perşembe, Cuma gidiyordu ofise. Şimdi galiba tamamen dönecekmiş. O yüzden <laughs> bak o yüzden yeterince üzücü bir haber oldu onun için.
Ben dönmem. Yo, iş değişikliği demek. Benim için.
Direkt siler atar yani, o derece. Şimdi bir günde bitti her şey. Gerçi bir de şimdi işte şey, kimse söylemiyormuş. Bu e, sigortaya işte zeylettirme denen bir şey varmış ya.
Evet. Evet. Ruhsat numarası değişiyor çünkü netice olarak.
O işlem varmış.
Ya şu an bizi polis çevirse plakamızda sigorta var, sorun değil. Belki yaptırmasak da sorun olmazdı ama bir kaza durumu olursa ruhsatla, ruhsat numarasıyla sigortadaki ruhsat numarası uyuşmayacak. O problem. Arabanın rengi tam senlik.
Aynen.
Ne çeki demiri işletildi bu hafta. Bundan sonra çeki demirsiz araba istemiyorum.